Kamu Personel İlanları kanalından herkese selamlar. Videoya geçmeden önce kamudaki tüm personel alım ilanlarından anında haberdar olmak için abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Arkadaşlar, Şubat ayında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı bünyesine birçok personel alınacak. Bunlardan bin beş yüz otuz iki memur alım ilanını paylaşmıştık ve İSKİ'ye yirmi memur seksen sözleşmeli personel ilanını paylaşmıştık. Bu videoda da İ E T T'ye yani İstanbul Elektrik Tramvay ve Tünel İşletmelerine yüz kırk sekiz memur alım ilanını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Açıktan atama yoluyla yüz kırk sekiz memur alınacak arkadaşlar. Hemen kadrolara bakalım. Tüm kadrolarımızda K P S S puanıyla başvuru şartı en az yetmiş arkadaşlar. Bölüm mezuniyetleri ve özel şartları bu kısımlarda yazıyor. Başvuracağınız kadronun bu kısımlarını okuyun arkadaşlar. yirmi adet bilgisayar işletmeni, iki adet bilgisayar işletmeni, yine bir adet bilgisayar işletmeni, dört adet bilgisayar işletmeni, üç adet bilgisayar işletmeni alınıyor. üç adet muhasebeci, on üç adet istatistikçi, iki adet psikolog, üç adet mühendis, dört adet mühendis, bir, üç, üç, on bir birçok mühendis alınıyor arkadaşlar. Bunların özel şartları farklılık gösteriyor. Yine on bir adet, yedi adet endüstri, elektrik, inşaat, gıda, jeodezi, harita, makina birçok mühendis alınıyor arkadaşlar. Özel şartları yanlarında yazıyor. Matematik, otomotiv, bilgisayar birçok mühendis alınıyor. Teknikerlik kısımlarına geliyoruz. Burada da bilgisayar, coğrafi bilgi sistemleri, elektronik teknolojisi, elektrik, elektronik, makina teknikeri alınıyor. Son olarak da bilgisayar, harita, makina ve elektronik teknikeri alınıyor arkadaşlar. Başvuru özel şartlarımız her zamanki gibi altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırkıncı ve kırk sekizinci maddesi: Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, herhangi bir suçtan dolayı mahkum olmamak, erkek adayların askerlikle ilişiğinin olmaması ve görevinizi devamlı yapmaya engel herhangi bir sağlık sorununuzun olmaması gerekiyor. Başvuru özel şartlarında istenen bazı belgeler var arkadaşlar. Bazı kadrolarda Y D S istiyor, bazı kadrolarda bilgisayar işletmenliği sertifikası istiyor. Bunları sağlamanız gerekiyor. Arkadaşlar, başvurular üç Şubat'ta başlayacak, on altı Şubat'ta sona erecek. Buradaki adrese şahsen posta yoluyla veya internet adresinden başvurularınızı yapabilirsiniz. İnternet adresinden yapılan başvurular türkiye nokta gov nokta tr E T V T İ S başvurusu internet adresine yapılacak. Postayla veya şahsen yapacağınız başvurular buradaki adrese, internetten ise buradaki adrese yapacaksınız.
Tüm başvurularınızı gerekli belgeleri göndererek, teslim ederek yapacaksınız. İşte o belgelerde buradaki yazan belgeler. I E T T nokta gov nokta T R internet adresinden bir başvuru formu alacaksınız ve o başvuru formuna son altı ay içerisinde çekilmiş bir adet vesikalık fotoğrafı yapıştıracaksınız. Birinci formunuz bu. İkincisi nüfus cüzdanı veya kimlik kartınızın fotokopisi. Üçüncüsü diploma veya mezuniyet belgenizin fotokopisi. Dördüncüsü K P S S sonuç belgeniz. Beşincisi vesikalık fotoğrafınızdan iki tane, birini zaten başvuru formuna yapıştırmış olacaksınız. Son olarak da altıncı olarak da dilekçe arkadaşlar. Kendi elinizle hangi kadroya başvuracaksanız dilekçe yazmanız gerekiyor. Yani toplamda altı adet form, bilgisayar işletmeni ya da Y D S isteyenler içinse yedi adet belge teslim edecek üç ile on altı Şubat tarihleri arasında ve sonuçlar yirmi dört Şubat'ta İ E T T internet adresinden duyurulacak. Sınava katılmaya hak kazanan adaylar sınava giriş belgesini i e t t nokta gov nokta t r internet adresinden alıp sözlü sınavına katılacak. Sözlü sınavda üç Mart'la on altı Mayıs tarihleri arasında yapılacak ve sınav konuları da Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlke ve İnkılapları, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu ve mahalli idarelerle ilgili temel mevzuat konularından on beşer puan olmak üzere altmışar puan ve uygulamalı yetenek sınavından da kırk puan olmak üzere toplamda yüz puan üzerinden başarılı olmanız için altmış almanız gerekiyor. Yine tüm sınav sonuçları ve atanmaya hak kazanan adaylar i e t t nokta gov nokta t r internet adresinden duyurulacaktır. Bu videoda da İ E T T'nin yüz kırk sekiz memur alım ilanını detaylı bir şekilde inceledik. Kamudaki tüm personel alım ilanlarından anında haberdar olmak için abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.